Merhaba arkadaşlar, bugün Ömer'le birlikte P U B G oynuyoruz. P U B G, P U B G. Ömer beni vurma, ben buradayım. Gördük. Ömer şuradaki adamı... Ben de aynı adamı vurmaya çalışıyorum galiba. Adam paraşütle indi. Adamı tam alıyorduk. Şu ortada olanları çok seviyorum. Ömer sen kapıyı tut. Ömer kapıda bizi vurmasınlar diye diyorum. Üf be. Abi bir tane adamı gördüm Ömer. Bizim buraya geldi. Ömer sen kapıyı tutuyorsun değil mi? Abi, abi adam beni kesti. Fit. Adam bıçakla kesti beni, ben de seni gördüm Ömer. Ömer kapıyı tut. Abi kapıyı tutarken de istersen vurabilirsin bize. Abi çekil, çekil, çekil. Ömer hayır, ben şu anda çok güzel bir adam buldum çünkü. Abi beni aynı adam kesti. Sen niye kapıyı tutmuyorsun Ömer? Beni öldürüyorlar sen kapıyı tutmayınca. Ben seni gördüm. Sen niye kapıyı tutmuyorsun Ömer ya? Sabahtan beri kapı tut diyorum. Ömer kapıyı tut bu sefer.
Abi koru beni çünkü.
Bak çok da adamlara bakalım. Adam geliyor.
E vur o zaman.
Bu adam öldü.
Ay Ömer adamı yine geç geç.
Gel adam.
Ömer adamı niye içeriye sokuyorsun yine ya? Abi ben o zaman adamı başka yerden vuracağım gelirken. Ömer sen kapıda dur, adama ben pusu kuracağım. Başka bir binadan vuracağım. Ömer sen kapıda dur, ben adama pusu kuracağım, başka bir binadan vuracağım. Ömer sen adama pusu kur. Ben e, Ömer sen içeriye girsene. Ben koruyorum seni. Buradaki binadan. Bak. Ömer benim bu, vurma. Abi görürse de ben vururum. Abi adam gelirken ben vururum, hem benim için iyi olur hem senin için. Sen mi öldün? Ömer ben seni görüyorum, o adam geldi. Bir tane adam geldi. Ben seni koruyorum kardeşim. Ömer adam sniper çekti. Abi benim benim. Ben sniper çekenleri koruyorum. Ömer tepede bir adam var. Ömer F L'ye beni yine vurdu Fig. Senin senin binanın tepesinde Ömer. Ömer ben de tepedeyim. Uh. on F Y G'yi vurdum diyecektim ki F Y G beni vurdu.
Abi ben F Y G'yi vuracağım artık.
Ben bir yerden bulabiliyorum.
Abi ya killet bay. Abi bir beni vurmasınlar. Şaşarım vallahi. Abi bıçak en iyisi. Bir de sniper. Ömer.
Vurdum,
Sen vurmadın Ömer. Başka birisi vurdu.
Bir tane.
Ömer sen bizim binada mısın? Ben seni gördüm Ömer. Bizim binaya gel.
Ben geldim. Çünkü ben birisini oradaki kişiyi öldürmek istedim. B G bu sefer başlıyor.
Abi sen... Abi bir tane adam geliyor.
Hadi bay bay.
Hadi gördük. Oha Ömer. Adamla ikimizi aynı anda kestik. Ben de onu kestim. Adam da beni kesti. Ömer F Y G sana doğru geliyor F Y G. Evet. Ömer ben seni korumak için geldim. Ömer adam tepeden taslağa vurdu. Ömer hayır. Tepeden sniper ucu girdi içeri. Abi. Ömer. Ben seni koruyorum kardeş. Ömer bir tane adam geldi F Y G gibi. Onu vurdum. Bıçağımla kestim yani. Ya Ömer senin işin değil. Sen tepeden vuracaksın. Ben kapı gözetleyicisiyim. Ben biraz da ortalığa bakıyorum Ömer. F Y G seni mi vurdu? Canlısın değil mi Ömer? Hayır Ömer yanda gözüküyor ama sen vurmadın yani.
Abi beni iki kişi kesti.
Ne?
Evet.
Aa, seni, seni ödüne aldım. Adam bizim yeni arayan çatışma iniyor. Olamaz.
Ömer adam çatıda.
Sadece bu şaka olayı Allah Allah, biri geldi.
Ömer ben de başka binadan o adamı çatıdan vuracağım.
Aman ya bunlar çok çok
Abi ben onları hallederim. Abi ben F Y G'yi aldım galiba.
Almadım B G hala.
Ömer sen de o karmaşanın içindesin. Ve bıçakla geliyorsun. F Y G seni bıçakla kesti.
Sen biz nereden geliyorsun? Dedim mi?
Ömer ben başka binadayım dedim ya. Ömer F Y G'ye pusu kurdum şimdi.
Hani B G. Oğlum B G oluyor. B G oluyor. Ya B G oluyor.
Ömer neredesin ki? Arkadaşlar bugünlük videomuzdan bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kerem Pro Gamer'da kalın.
Ya burası